Hadi bakalım gel, devam devam bitiriyoruz gel. Ne demiş? Isıl dengede olan su buz karışımı soğutularak suyun kütlece yarısının donması sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Şimdi kabataslak şekil şu. Bir su var ve buz var. Isıl dengede. Yani bunlar kaç derecede çocuğum? Aferin, 0 derecede bu ikisi de su ve buz. Sonra bir soğutmuşlar, atıyorum buzluğa atmışlar diyelim. Bu buzun kütlesi artmış. Suyun da kütlesi azalmış. Bildiğim tek bu durum bu. Tamam. Şimdi burada buzun sıcaklığı azalır diyor. Hayır, buzun sıcaklığı azalmaz. Niye azalsın ki? 0 derecede hala. Orada hala kendisine bir kütle kattığı için bir hal değiştirme olayı var aslında. Buzun sıcaklığı azalmaz. Suyun sıcaklığı değişmez diyor. Doğru, 0 derece çünkü ve en başta da ısıl dengede su buz karışımı, yani ikisi de 0 derecede ve hala soğuttuğunda hal değiştirmeye gidiyor o ısı. Sıcaklığı düşmez, 0 derece sudan 0 derece buza gider. Bu doğru. Sistemin iç enerjisi evet azalacak çünkü ne diyor baksana? Soğutularak diyor. Soğutma olduğu için sistemin iç enerjisi de azalacaktır. 2-3. Ne demiş? Isıca yalıtılmış bir kaptaki sıcaklığın 0 derecenin üstünde olan suya 0 derecenin altında buz parçası ekledik. Hangileri kesinlikle doğru oluyor? Vallahi bir sürü olay var. Vallahi bakacağız. Bir olasılıkları düşüneceğiz. Şimdi şu kadar bir kap alalım. Buraya biraz su koyalım. Şöyle. Ve ne diyor? 0 derecenin üstünde olan suya bir buz parçası attık. Şöyle bir atalım. Bak, abartı yapabilirsin. Abartı yapabilirsin. Şimdi diyorum ki ben suyun sıcaklığı 95 derece. Hadi buzun sıcaklığı da eksi 5 derece. İlk durum bu olsun. Suyun tamamı donar diyor. Vallahi şu durumda bence tamamı suyun falan donmaz. Burada eriyen buz olur. 95 derece suya sen eksi 5 derece buz attın çünkü. Suyun tamamı falan donmaz. Suyun sıcaklığı değişmez diyor. Bir zahmet eksi 5 derecedeki buz eridiğinde, su olduğunda bir zahmet bunun sıcaklığı azalsın. Bu da gitti. Buzun sıcaklığı değişmez diyor. Zaten buz su oldu artık. Hani sisteminde atıyorum 90 derece oldu. Buzun sıcaklığı değişmez diyor. Bu da yanlış. Bunlar gitti. Şimdi buzun tamamı benim dediğime de göre eridi ve buzun sıcaklığı eksi 5, eksi 4, eksi 3 diye arttı. Şimdi hangisi doğru peki? Bir olasılık daha düşünelim. Bu sefer şöyle bir kap alalım. Şu kadar su olsun. Ve maşallah bu kadar da buz olsun. Bu sefer bizim buzumuz eksi 50 derece olsun.
Suyumuz da hadi 10 derece olsun. Şimdi bu durumda sence buzun tamamı erir mi? Vallahi bence erimez. Bu da gitti. Ne olur? Bu su buz olur. Şu buzun sıcaklığı da eksi atıyorum 48, 47, hadi 45 derece falan olup eksi 50'den eksi 45'e artar. Bak iki durumda da bu seçenek kendini korudu ve doğru olan bu. Yani abartı yapabilirsin bu sorularda. Tamam. Güzeldi. Şimdi hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü Akyaka sahilinde, ya çok güzel bir yer biliyor musun? Türkiye'nin gerçekten güzel bir yeri Akyaka. Vaktiniz olursa kesinlikle gidin yazın sınavdan sonra. Ben orada kamp atıyorum, bekliyorum hani. Hocam böyle böyle demiştiniz değil mi? Ben lafımın arkasındayım yani. Deniz kenarında oynamakta olan Nihal denizden bir kova su aldı. Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyu ve kovadaki su ile ilgili. Yani bir deniz var. Şöyle. Bir de bir kova su almışız oradan. Durum bu. Bir kova su aldığı anda kovadaki suyun öz ısısı denizdeki suyun öz ısısına eşittir. Çünkü aynı maddeyi aldın. Öz ısılar eşittir. C'leri eşit. Bunda bir sıkıntı yok. Kovadaki suyun ısı sahası denizdeki suyun ısı sahasına eşittir. Hayır. Öyle saçmalık olmaz ki. MC'den bahsediyorsun. Koca okyanus M kütlesini düşün. Bir de bir kovada sudaki M'i düşün. Bu olmaz. Kısa bir süre sonra kovadaki suyun sıcaklığı deniz suyunun sıcaklığına göre daha fazla artacak. Ya bunu yorumlamak için zaten fizik bilmene gerek yok. Bir kova su aldın, kenara koydun. 10 dakika sonra sıcaklığı hangisinin daha artar? Koca okyanusun, denizin mi? Bir kova suyun mu? Bir kova suyun. Niye? MC'si daha az çünkü. Tamam mı? Bunun için bilmen için fizik bilmene gerek yok ya. Ha söyleyeyim. Gerçekten şunu da söyleyeyim. 2018 veya 19'daki TYT sorusuydu bu. Yanılmıyorsam. Çok yakın zamanda bu soruyu sordular. Ne demiş? 13. Saf KL cisimleri birbirine dokundurulup yalnızca kendi aralarında ısı alışverişi yaptıklarında sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi olmuş. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? Hep böyle kesinlik sordum bak fark ettiysen her şeyi düşünün diye. Önce bir şıkkı oku. 0T zaman aralığında K'nın ısı değişimi L'nin ısı değişiminin 2 kadarı. Ya yalan. Isı değişimleri eşit abicim. Alınan ısı verilen ısı eşittir. Bak bu direkt daha grafiğe bakmadan patlattığım bir şık. Hiçbir sıkıntı yok bunda. L'nin ısı sahası K'nınkinden büyüktür. Bakacağız. Şimdi T süre bunlar birbiriyle ısı alışverişi yaptılar. Ve aldıkları verdikleri ısılar birbirine eşit mi? Eşit. K için bir yazıyorum ben. K kırmızı olduğu için kırmızıyla yazacağım. Q diyeceğim. Verdiği ısı. Bize herhangi bir şeyde kütleyle ilgili bir şey vermiş miydi? Vermedi. M1 C1 diyeceğim. Delta T ne kadar? 3T'den T'ye düştü. 2T kadar. Bu dursun. L ne oldu? O da Q kadar ısı aldı düşünelim. Sıcaklığını arttırdı. Ona da M2 C2 diyelim. Delta T'si ne kadar? T kadar. Bu da T. Şimdi bu eşitliğe göre Şu bir birimse, tamam mı? Şu bir birimse bu eşitliğin korunması için altta tarafta şu arkadaşın da ne olması lazım? 2 birim olması lazım. Bak 2T 2T. Yani L'nin ısı sahası K'nınkinden büyük ve bu kesinlikle doğrudur. Öz ısılarını kıyaslayamam çünkü bana kütleleriyle ilgili hiçbir şey vermemiş. Burada eşit kütlede deseydi bir şeyler derdim ama kütleleri hakkında da herhangi bir şey demediği için ben öz ısılarını karşılaştıramıyorum. O yüzden kesinlikle doğru olan yalnız 2. Değil mi? Evet. Şekildeki özdeş KL kaplarında aynı cins. Ha, demek ki C'ler aynı. Sıvılar aynı ortamda, çevrelerinde ısıl denge halinde. Sıvı miktarı L kabındakinden daha azdır K'daki. Buradaki şekilden de belli. Buna göre kaplardaki bu sıvılarla ilgili. L kabındaki sıvının iç enerjisi K'dakinden büyüktür. Bak, sana ortalama kinetik enerjisi deseydim bunlar aynı ortamda olduğu için eşit alacaktın. Ancak işin içine potansiyel enerji de girdiği için iç enerjide bu biraz da kütleye de bağlı bir şey. Kütlesi büyük olanın iç enerjisi fazla oluyor aynı sıcaklıkta. Kinetik enerjiler eşit. Çünkü iç enerji neydi? KE artı PE'ydi ya. KE'ye bakmıyorum. PE kütleye de bağlı bir durum. O zaman L kabındaki sıvının iç enerjisi K'nınkinden büyük. L kabındaki sıvı molekülünün ortalama kinetik enerjisi. Aha, ortalama kinetik enerji eşit dedim. Bu daha büyük diyor. Yalan. Çünkü niye? Bunlar kardeşim aynı ortamda aynı sıcaklıkta. Sıcaklıklarını eşit miktarda arttırmak için kaplardaki sıvıları transfer edilmesi gereken ısılar eşittir. Yalan. Niye? L daha fazla, K daha az. Bir tencere suyu mu? <laughs> Diyeceğim, bir cezve suyu mu? Hani sürekli verdiğim örnek soru olarak geliyor karşıma bak. Yalnız 1. Uy. Gel. 15. Deniz seviyesinde ısıtıcı yalıtılmış bir kapta bulunan buza bir miktar su ilave etmişiz. Tamam. Bu durumda kaptaki buzun kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmuş. Böyle olmuş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi gel sen beni dinle, şekil çiz her zaman. Kısaca da. İleride zaten bunları çat çut yapacaksın. Ne yapmış? Buza bir miktar su ilave etmişsin. Tam buz şöyle dursun. Şimdi zamanla önce buzun kütlesi değişmemiş. Yani direkt lang diye değişmemiş. Biraz beklemiş. Ben şunu anlarım. Buzun sıcaklığı eksi 10 derece falan olsa, suyun sıcaklığı da böyle 20 derece olsa bu buz önce sıcaklığını bir azaltacak. Pardon, arttıracak. Arttıracak. Hani erimeye doğru gidecek. İlk aralıkta bu adam bu işin sonunda şuraya geldiğinde erime başladığı için buzun sıcaklığı burada 0 derece olacak. Birinci zaman aralığında suyun sıcaklığı azalmıştır. Azalacak çünkü buz ısı alıyor, bu da ısı veriyor. Suyun sıcaklığı azalacaktır. Suyun sıcaklığı azaldı. Bu doğru.
İkinci zaman aralığında buzun sıcaklığı azalmıştır diyor. İkinci zaman aralığında buz eriyor. Buz eridiğine göre sıcaklığı değişmez. Hal değiştiriyor. Üçüncü zaman aralığında suyun ve buzun sıcaklığı eşittir diyor. Çünkü neden? Kapta biraz daha buz var. Ve böyle duruyorlar ve bu durumda ne diyoruz biz? Isıl denge diyoruz. Isıl denge olduğuna göre bunların ikisi de 0 derecedir. Kap buz su karışımı diyoruz bu duruma. X de 0 derecedir. O yüzden suyun ve buzun sıcaklığı eşittir diyor. Bu doğru olacak. Hangileri doğrudur? 1 ve 3. Suyun buharlaşması ve kaynaması ile ilgili özelliklerinden aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Kaynama sıvının tamamında gerçekleşir. Evet, böyle bir kapta su kaynıyorsa tamamında gerçekleşiyor. Bu doğru. Kaynama sırasında sıcaklık sabit kalıyor. Doğru. 100 derece su için düşün. Buharlaşma ortamdan alınan ısıyla gerçekleşir. Başka neyle gerçekleşecekti? Bu da doğru. Buharlaşma yalnız yüzeyde gerçekleşir. Doğru. Şöyle yüzeyinde gerçekleşir buharlaşma. Sıvı miktarı azaldıkça hep yüzeyden yüzeyden devam eder. Gidip de dipten bir buharlaşma olmaz. Buharlaşma belli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Hayır yavrum, her sıcaklıkta gerçekleşir. Bir taneniz bana şu soruyu soracak. Hocam işte -15'te su niye buharlaşmıyor peki? Niye her sıcaklıkta? Buharlaşma sıvılarda olur çocuğum. Su -15 derecede buzdur. Buz buharlaşır mı? Ya bana bu soruyu sordular ya. 10 defa sordular bazı arkadaşlarınız. Birazcık sorular mantıklı olsun lütfen. Dikkat. Hocam -20'de buharlaşma olmuyor. -20'de su. Su mu ya? Gel. O 11 dakika olmuş ya. Bu uzun olmuş. Daha sorular da var. Gel bu parçayı da diğer tarafta devam edelim seninle. Gel.